Çilehane ne demektir? Çile yapılan yer, açlıkla ve insanlardan kaçarak çilehanede yalnız yaşamakla nefislerini temizleyenlerin, fakat Hak Teâlâ'ya yaklaşmayanların firasetleri, cisimleri, maddeleri keşfetmek, mahlukların gayıplarını haber vermektir. Bunlar yalnız mahluklardan haber verir. Çünkü Hak Teâlâ ile aralarında perde vardır. İmam Rabbani Hazretleri böyle bir tarif yapıyor. Ben e, Arvas'ta Seyyid Abdülhakim Efendi Hazretleri'nin çilehanesini gördüm. Bursa'da İsmail Hakkı Bursevi'nin çilehanesini gördüm. Ee, yine e, Buhara'da Seyyid Muhammed Bahattin Buhar Şah Hazretleri'nin çilehanesini gördüm. Kastamonu'da Şeyh Şaban-ı Veli'nin çilehanesini gördüm. Ee, Aksaray'da Somuncu Baba'nın Hamidettin Aksaray'ın çilehanesini gördüm. Gerçi Malatya Darende'de olduğuna dair de rivayetler var. Fakat biri kendisi, birisi torunu da olabilir efendim.